Ve biz de bugün yeni günde sizlerle kabul etmiyoruz başlığı altında konuşmak istiyoruz. Orta Doğu'da bir savaş var. İsrail ile Hamas arasında siviller, çocuklar hayatını kaybediyorlar orada ve biz buna en başta kabul etmiyoruz diyoruz. Sonra kademeli emeklilik bekleyenler vardı. Dün İstanbul'da yan yana geldiler ve karşılarındaki duruma, tabloya itirazları var. Kabul etmiyoruz diyorlar. Biraz onlara destek olsun. Ekonomik anlamda o dar boğazı yaşayan milyonlara da destek olsun. Kabul etmiyoruz dediğiniz konular, başlıklar varsa lütfen bizlere yazıp gönderin. Sosyal medya hesaplarımızı görüyorsunuz. İlker Karagöz Fox Instagram adresim. X hesabımızda Karagöz İlker. Şimdi hemen Orta Doğu'da yaşanan savaş, İsrail-Filistin savaşı ve burada korkulan senaryo kara harekatının da devreye girmesi. Eğer bu senaryoda devreye girecek olursa insanların, sivillerin kayıplarının çok daha fazla olmasından büyük endişe duyuluyor ve Birleşmiş Milletler korkarım daha kötüsünü göreceğiz. Birleşmiş Milletler'den gelen mesaj bu ve Amerika Birleşik Devletleri bir geminin niçin orada olduğu daha anlaşılamamışken Doğu Akdeniz'e şimdi ikinci uçak gemisini, yeni bir savaş gemisini gönderiyor Amerika Birleşik Devletleri ve Netanyahu. En kötü senaryo dedik ya, kara harekatı. Netanyahu da diyor ki İsrail'in başbakanı, Hamas'ı yok edeceğiz.
Kara harekatını hava şartları yüzünden erteleyen İsrail, Gazze'yi havadan vurmaya devam ediyor. Çatışmalarda can kaybı giderek artıyor. 10 gündür süren savaşta Gazze'de 750'si çocuk, 2670 Filistinli hayatını kaybetti. İsrail'de ise can kayıpları 1300'ün üzerinde. İsrail-Hamas çatışmaları 10. gününe girdi. Filistin resmi ajansı bir haftayı aşan saldırılarda 47 Filistinli ailenin yok olarak nüfustan silindiğini açıkladı. Filistinli bir anne kefendeki 5 yaşındaki oğluna sarılarak veda etti. Sevdiklerini kaybeden Filistinlilerin hastane önündeki feryatları yürek yaktı. İsrail ordusu kara harekatı hazırlıklarında son aşamada. İsrail'in Gazze'lilere bölgeyi terk etmesi için verdiği ek sürenin dolmasıyla gergin bekleyiş başladı. Amerikan basını İsrail'in harekatı hava koşulları nedeniyle ertelediğini öne sürdü. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas Gazze'ye yönelik saldırıların derhal durması için çağrı yaptı. Hamas'ın Filistinlileri temsil etmediğini söyledi. Her iki taraftan da sivillerin öldürülmesine karşı olduğunu belirtti. Hem İsrail'e hem Hamas'a tutuklu esir ve sivillerin serbest bırakılması çağrısı yaptı.
Amerika Başkanı Biden'dan da dikkat çeken açıklamalar geldi. İsrail'in Gazze'yi işgal etmesi büyük hata olur dedi Biden. Hamas'ın tamamen yok edilmesi gerektiğini ancak Filistin yönetimi ve devleti için bir yol olması gerektiğini belirtti. İki devletli çözümü işaret etti. Amerika geçtiğimiz hafta gönderdiği savaş gemisinin ardından ikinci bir savaş gemisini de Doğu Akdeniz'e gönderdi. İsrail Başbakanı Netanyahu ise acil durum kabinesinin ilk toplantısında konuştu. Hamas'ı yok etme sözü verdi. Netanyahu, Amerika Başkanı Biden'ı da İsrail'e davet etti. Yüksek tansiyon Gazze ile de sınırlı değil. Lübnan'da Hizbullah tank savar füzesiyle İsrail karargahını hedef aldı. Bir kişinin hayatını kaybettiği saldırı sonrası İsrail füzelerin atıldığı alanları bombaladı. Karşılıklı tehditlerin dozu artarken Gazze'de insanlık dramı yaşanıyor. İsrail ablukası altındaki kentte ekmek ve su sıkıntısı tehlikeli boyuta ulaştı. Bölgeyi terk edemeyen Filistinliler ekmek alabilmek için fırınlar önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Suysa sınırlı olarak verilmeye başlandı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı Gazze'deki insani durumun devam edemeyeceğine vurgu yaptı. Korkarım daha kötüsünü göreceğiz, insanlık sınıfta kalıyor dedi. Birleşmiş Milletler UNICEF'in bölgeye erişimin tehlikeli bir hal aldığına dikkat çekti. Çocuklara ulaşmak için acil insani ateşkese ihtiyacımız var açıklaması yaptı. Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'ın çatışmaların yayılmasını önlemek için Orta Doğu'da çıktığı turun son durağı Mısır oldu. Blinken, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile bir araya geldi. Sisi, İsrail'in tepkisi meşru müdafaanın ötesine geçerek toplu cezalandırmaya dönüştü dedi. Görüşmelerin ardından Blinken'ın bir hafta içinde ikinci kez İsrail'e gideceği açıklandı.